Zeytin Kupası National Corporate Lig'in ilk hafta ilk maçlarından Akhisar grubunda oynuyoruz. Kervan Gıda ve Fayton Otel bugün karşılaşacak. Çok heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Ve National Corporate Lig'de takımlar sahadaki yerlerini aldılar. Açılış alan isimler. İlk düdük geldi. Fayton Otel maça başladı. Yandan dışarı çıktı. Kaleciden hatalı başlangıç. Abuzer. Abuzer çalım iniyor. Hakem oyunu devam ettiriyor. Taçla devam edecek oyun. Düzeltiyorum. Kalecimiz Ziya. Bugün Ziya Karamanlı. İlk gol geldi bu arada. Mehdi Yayvo. Mehdi Yayvo penaltı üzerinden çok düzgün bir vuruşla ilk golü Kervan atıyor. Zeytin Kupası National Corporate Lig'in ilk golü Mehdi Yayvo'dan geldi. Kervan Gıda 4. dakikada 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Bir top Özgür Kaya alabilecek mi? Çok tecrübeli. Aldı. Çok sağlam bir şekilde aldı. Orçun! Orçun ikinci pozisyon yine kaçırıyor. İlk denemede Bayram'ın güzel kurtarışı. Emre. Pas atacak arkadaşı Mehdi arkaya sarktı. Mehdi! Mehdi! Çok güzel bir golle maçı 2-0 yapıyor. Güzel bir asist. Mehdi çaprazda hızlı bir şekilde gole çevirdi pozisyonunu. Emre. Emre topu kaptı. <coughs> Abuzer. Abuzer vuracak. Vurdu kaleciye. İkinci pozisyon gol Mehdi. Gol yine Mehdi. 3-0 oluyor. Dakika 15. Orçun geçmeye çalıştı. Başarılı olmadı. Emre aradı. Çok güzel bir pas. Mehdi! Mehdi ilk yarı biterken dördüncü golü atıyor. Kaleciden kısa düşen bir çıkış. Emre. Emre. Tacı kullandı Bertu. Bertu. Bertu ortaya müdahale edemedi ve ilk yarının son düdüğü geldi. Ve ikinci yarı mücadele tekrar kaldığı yerden başlıyor.
Şahin. Mehdi klas hareketlerle sıyrıldı. Mehdi götürüyor. Sol kanattan şut şansı Abuzer ve gol. Abuzer ve gol. Mehdi aldı atlayı. Çok iyi yüklendi. Arda hızlı oynadı. Güzel bir şut denemesi. Şundan yine başarılı olmadı. Güzel bir şut yine kaleci. Bir şut yine kaleci. Fayton Otel bastırıyor. Murat Yıldız. Murat Yıldız korneri. <coughs> Kornerden direkt gol. Mükemmel bir gol. Murat Yıldız çok akıllı bir gol atıyor. Maçın golü olabilir. Sarı devam ediyor. Fayton Otel bir hata kolluyor. O hata geldi mi Özgür Kaya? Özgür Kaya baskısını sürdürdü ama başarılı olmadı. Şimdi Bertu sağ tarafta. Bertu ortaya çevirdi. Mehdi bıraktı Emre. Emre vuruyor, gol! Emre'den mükemmel bir gol. 7-0 oluyor. Özgür Kaya. Özgür Kaya'dan hatalı bir pas. Mehdi. Mehdi'den pas. Emre. Emre ile 8-0 yakalıyor Kervan Gıda. Başarılı bir kurtarış daha. Emre Özkara ile geliyor Fayton Otel. Uzaktan denedi. Kaleci. Başlarsa tehlike yaratabilir. Mehdi. Emre gitti. Görebilecek mi? Direkt kaleye. Resmen tavana çakıyor Mehdi. Kaleye geçmesine izin vermedi. Orçun şık hareketler. Kaptırdı şimdi Emre. Emre. Bertu terste koşu yapıyor. Görebilecek mi? Göremedi. Şu an Bertu %100 gol pozisyonu ve gol. Kaleciye de çarpan top ağlara gidiyor. Oyun kuruyor Kervan Gıda. Sabri. Sabri'den güzel bir paslaşma. Kaleci Ersel. Ersel'in büyük hatası. Kaptırdı. Mehdi gidiyor yine. Mehdi sağ kanatta çekti topu. Sol ayakla sert bir vuruş. Oyuncu değişikliği. Teknik direktör Mehdi Yaylı'yı alkışlatıyor diyebiliriz. Bugün gerçekten çok başarılı bir performans Mehdi'den. Bakıyor, o da Murat'la oynadı. Tekrar Onur. Onur gol pozisyonu ve gol.
Şunu ortadan oynadı. Özgür Kaya kaleye baktı. Çok klas bir vuruş denedi. Çok az farkla dışarı çıktı. Şahin Öztürk. Şahin Öztürk eline aldı, bir hatalı hareket. Geri pası eline alıyor. Tehlikeli bir noktadan Kervan çift vuruş kullanacak. Murat fırsattan istifade hemen Atakan'ı müsait pozisyonda topla buluşturmak istemişti. Yine Atakan müsait. Atakan aldı ve gol. Atakan eliyle başlatıyor Bayram. Ve son düdük geldi. Oyun tamamlandı. Bir sonraki maçta tekrar görüşmek dileğiyle Zeytin Kupası'nın ilk maçı Kervan Gıda Fayton Otel maçı tamamlandı. Görüşmek üzere.